Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri.
Teşekkür ederim Sayın Şahali.
Asayiş konusu bugün yapılan konuşmaların tamamına yakınında dile geldi ama üzerinde çok daha fazla durulması, konuşulması ve sonuç alıcı bir noktaya taşınılması gereken hassas bir konu. Bugün örneğin Yeni Düzen Gazetesi'nin ana sayfasının neredeyse tamamı bu konuya ayrılmış vaziyette. Sevgili gazeteci Aytuğ Türkan örneğin Ayrıntı Kıbrıs e, sitesinde, köşe yazısında devlet otoritesini hissettirmeli diye ifade etmiş. Genç İş Adamları Derneği bu konuyla ilgili bir basın bildirisi yayınlama ihtiyacı hissetmiş. Çünkü asayiş sorunu bu ülkede Türkçedeki siyasi terminolojinin popüler ifadesiyle beka sorunu haline geldi artık. Gerçekten bu asayiş sorunu her düzeyde kendisini hissettiriyor. Kriminal vakalar, gerçi hepsi kriminaldir ama yani adi suçlar noktasında da kendini hissettiriyor. Kamu yönetiminde kendini hissettiriyor. Özel kurumların, üniversitelerin içerisinde kendini gösteriyor ve ardışık sonuçlar doğuruyor. Dolayısıyla hükümet makamlarının bu konuyu gündemlerine alması yeterli değildir. Çünkü bu konuda her toplumsal tansiyon yükseldiğinde hükümet makamlarından konu gündemimizdedir, hassasiyetle çalışıyoruz. Mutlaka sonuca ulaşması için çaba, katkı ortaya koyacağız deniyor. Ama gündemlerinde olması tek başına yeterli değildir. Umurlarında da olması lazım. Yani bu konuda kaygı duymaları, yaşananların bu ülkede yaşanmaması gerektiğine ikna olmaları ve o doğrultuda bir çaba sarf etmeleri gerekir ki bu maalesef söz konusu değildir, olmuyor. Hoyrat bir düzen söz konusu. Herkes canının her istediğini bu ülkede yapabileceğini düşünüyor. Alabildiğine hoyratlık her noktaya sirayet etmiş vaziyette. Trafik denetimleri, polis raporlarına bakınız. Benden önce konuşmasını yapan Ürün Bey çok isabetle ifade etti. Son haftanın rakamlarına dayalı olarak ama çok uzunca bir süredir bu ülkede trafikte denetlenen araçların neredeyse yakınında, yarısında bir kusur vardır. Ya eksik belgeyle sürülmektedir, ya araç uygun kullanılmamaktadır, ya aşırı sürat vardır, ya emniyet kemeri yoktur, ya cep telefonuyla konuşulmaktadır. Velhasıl sadece trafikten men edilen araç sayısının kontrol edilen araç sayısına oranına bakarsanız ne kadar özgür bir ülkede ama aynı zamanda kamu otoritesinin yok olduğu bir ülkede yaşandığımız çok net bir biçimde ortaya çıkar.
Suçlarda çeşitlilik yanında suçlularda çeşitlilik bir hakikattır. Dünyanın yetmiş iki milletinin insanı bu ülkede yaşam sürmektedir. Ve bu ülkede yaşam sürenler hiçbir engelle karşılaşmadan hayatlarını idame ettirebilecekleri bir görüşe, bir, bir fikre, bir tavra sahiptirler. İşte gazetelerde bilmem ben kaç yüz gündür kaçak olan, bilmem ben kaç bin gündür kaçak olan, bilmem şu kadar deport, şu kadar adli işlem başlangıcı. Eğer bir kamu otoritesinin varlığı hissediliyor olsaydı, böylesine haberlerle sıradan vakalarmış gibi karşılaşmak söz konusu olur muydu? Olmazdı. Ama biz bunu yaşıyoruz ve maalesef sıradanlaştığını görüyoruz. Bu kamu otoritesinin yok olması anlamına gelir ki bu bizim açımızdan tükenişin hızlandığı noktasında bir fikir sahibine, sahibi olmamıza sebebiyet verir. Trafik vakaları, sirkat vakaları, hırsızlık, basit hırsızlık vakaları kılık değiştirmiş vaziyette. Hırsızlar evlere giriyor. Ev sahiplerinin evde olmamasına dair bir kaygı duymadan evlere, iş yerlerine giriyor. Ev sahipleri, iş yeri sahipleri rehin alınıyor, darp ediliyor. Sonra da soyup soğana çevrildikten sonra mekan terk edilebiliyor. Bu bizim failleri yakalandığı için bilgimize gelen olaylardır. Örneğin son döviz bürosu skandalın, döviz bürosu felaketinde failler yakalanmadı ama ortada bir cinayet vardı diye bundan haberdar olduk. Ama soygunların önemli bir kısmında failler bulununcaya kadar vaka detaylarını öğrenmek mümkün olmuyor. Hoyrat bir durum bu noktada da kendini gösteriyor. Şiddet olayları. Bir sarmal, bugün Yeni Düzen Gazetesi'nin çok isabetle ifade ettiği gibi bir sarmal. Polisin trafik denetimi yaptığı sırada yirmi bir yaşında ehliyetsiz bir sürücü polisi arabayla ezmeyi göze alabilecek kadar kendinden geçebiliyor. Veya Ordular Savaşı Zahra Sokağa sığdırıla, sığdırılabiliyor. Böylesine alabildiğine hoyratlık. Bir başka çete kendileriyle ilgili polise şikayetçi olduğu gerekçesiyle bir kişiyi kaçırabiliyor, uygunsuz bir biçimde görüntüleyebiliyor ve üstünden haraç talep edebiliyor. Bu hoyratlık değil de nedir?
Kamu otoritesinin korkuttuğu, tedirgin ettiği bireyler böylesine hoyrat bir tavrı sergilemezler. Eğer meczup değillerse, kafada birkaç tahta eksik değilse, hiçbir aklı selim kişi böylesine hoyrat bir tavrı ortaya koymaz. Uyuşturucu meselesini saymıyorum bile. O da son derece sıradanlaşmış, hiç hak etmediği ölçüde değersizleşmiş bir kriminal konu olarak karşımızda duruyor. <coughs> Ve tüm bunlar, yani kamu otoritesinin un ufak oluşu gerçeği yaşanırken biz hangi bir diğer gerçekle karşı karşıyayız? Zırt pırt yurt dışına giden, abuk sabuk gerekçelerle günlerce ülkede bulunmayan makamlarla baş başayız. Ersin Bey'in ülkede olduğu günlerin çok büyük olasılıkla olmadığı günlerden daha az olduğu çok bellidir. Örneğin Sayın Meclis Başkan Yardımcısının meclis oturumunu açması gereken günde gerekçenin kendiliğinden Ersin Bey'in yurt dışında olması olduğunu düşünebiliyoruz. O gün, oysa, oysa bugün Zorlu Bey yurt dışında olduğu için Fazilet Hanım meclisi açtı ama Zorlu Bey aklımıza bile gelmedi. Nasıl olsa Ersin Bey seyyahtır, geziyor. Dolayısıyla Ersin Bey yoktur diye Fazilet Hanım meclisi açma görevini üstlenmek durumunda kaldı diyebiliyoruz. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, ben bu asayiş sorununu besleyen sebeplere de temas etmek istiyorum ve belki de biraz daha farklı bir açıdan bakmak istiyorum. Şimdi kamu otoritesinin itibarlı olması gerekir kendini hissettirebilmek için. Peki kamu otoritesini oluşturan bileşenlerde eğer itibar sorunu varsa kamu otoritesinden söz etmek, yaptırım gücü, önleme gücü olan bir kamu otoritesinden söz etmek mümkün olur mu Allah aşkına? İsterseniz en tepeden başlayarak saymaya başlayalım. Ersin Bey. Ersin Bey'in bulunduğu görevde bulunma sebebi halkın ona gösterdiği itibar değildir tek başına. Ersin Bey bu ülkeye ait olmayan bir iradenin telkinleriyle de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda görev yapma ayrıcalığını kazanmıştır. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinde bu ülkede fink atan Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen siyasetçilerin kendi ülkelerinde yaptıkları açıklamalarla sabittir. Biz hiçbir şey görmemiş olsak, duymamış olsak bile buraya gelip Ersin Bey'in kazanması için etkide bulunanların ülkelerine döndükleri zaman anlattıklarından, başarı öykülerini kamuoyuna aktardıklarından rahatlıkla anlaşılabilir.
Dolayısıyla Ersin Bey gücünü kendi halkından alan bir cumhurbaşkanı olma hayaliyle, hevesiyle hareket etmediği için şu anda da e, kendini bu ülkenin gerçekten sorumlu bir yöneticisi olarak görememektedir. Ünal Bey, protokoldaki iki numara. Ünal Bey, yarıştığı kurultayın sonuncusu gelen bir siyasi figür olarak yarıştığı kurultayı ezici bir biçimde kazanan genel başkana rağmen başbakanlık koltuğuna oturtulmuş bir siyasi figürdür. Böyle bir siyasetçinin itibarı mutlak olabilir mi Allah aşkına? Kabinesine aldığı Tahsin Ertuğruloğlu'nun ifade ettiği üzere Türkiye Cumhuriyeti dönemin Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı ve seçim muzafferi Faiz Sucuoğlu'yla çalışmak istemediğini bildirmiş olması ve ardından Ünal Bey'in başbakanlık koltuğuna hayret verici bir biçimde oturtulması Ünal Bey'in kudretinden hiç mi eksiltmez? Onun kamu otoritesini sağlamadaki gücünü bir itibar erozyonuna mağdur, itibar erozyonuna tabi tutmaz mı Allah aşkına? Milletvekilleri. Milletvekillerinin bir kısmıyla ilgili bugün üniversite eğitimi almadığı halde üniversite diplomasına sahip olduğuna ilişkin iddialar vardır. Milletvekillerinin bugün bir kısmının sahip olduğu mal varlığını bu konudaki mevzuattan gizleme gayreti içerisinde olduğuna dair iddialar vardır. Milletvekillerinin bazılarının bugünden önce taşıdıkları sorumlulukların ve sıfatların soruşturulduğu, o dönemde kullandıkları iradelerin suç teşkil edebileceğine ilişkin soruşturma iddiaları var. Ve üstelik bu sadece konuya metaller olan milletvekillerini değil, kim olduğu sarih bir biçimde ortaya çıkmadığı için bu parlamentoda halkın oyuyla görev yapma sorumluluğunu üstlenen her bir milletvekilinin de itibarından eksiltmektedir. Bürokratlar, bürokrat olabilmek için sahte diplomaya müracaat ettiği iddia edilen, bürokratken daha yüksek düzeyli bir bürokrat olmak üzere sahte diplomaya müracaat ettiği iddia edilen bürokratlar, bürokrat olamayacağı halde bürokratmış gibi bakanlar tarafından kullanılan kişiler bürokrasinin itibarından eksiltmez mi sizce?
Örneğin Dursun Bey'in şu anki özel kalem müdürünün kim olduğunu bilmiyorum ama geçmiş bakanlık döneminde Dursun Bey'in özel kalem müdürü yoktu, hiç atanmamıştı. Ama fiilen özel kalem müdürlüğü görevi yürüten bir çalışma arkadaşı vardı. Kardeşim, özel kalem müdürü olmayan birinin özel kalem müdürü yetkisi kullandığı bir bakanlıkta her şeyi sorgulama hakkı yok mudur yurttaşın? Ve bir muhalefet milletvekili olarak benim. Müsteşarın müsteşar olmadığı, müdürün müdür olmadığı, özel kalem müdürünün özel kalem müdürü olmadığı bir oluşum, kamu otoritesinin zayıflamasına vesile olan bir imaj sorunu yaratmaz mı Allah aşkına? Tesadüftür. Sayın Gardiyanoğlu da burada. Sayın Gardiyanoğlu'nun bakanlık müdürünün de diploma konusunda şaibe altında olduğu ifade edilmekte. Öyledir veya değildir. Masumiyet karinesine bütün saygımızla kamu otoritesinin itibarını korumak üzere dün onun görevine son vermiş olmalıydınız. Çünkü oraya bir liyakatla atanmış bir kişi değildi. Bir siyasi kanaatin ürünü olarak orada bulunmaktaydı. Böylesine bir şaibe, böylesine bir kuşku ortada dururken en azından kamu otoritesinin gücünü göstermek bakımından yine atandığı gibi siyasi bir iradeyle onu pekala o görevden uzaklaştırmış olabilirdiniz. Böylesine engin bir hoşgörü günün sonunda bu ülkede kamu iradesi, kamu otoritesinin un ufak olmasına sebebiyet veriyor. Geleceğim daha aşağıya geleceğim. Kamu çalışanları eğitime bağlı maaş menfaati elde etme gayesiyle sahte veya sahtelenmiş diplomaları tedavüle sürdüklerine ilişkin yığınla kamu görevlisi için iddia var. Bu kamu görevlilerinin sistem içerisinde olup olmadığı elbette adli süreçlerin sonucunda ortaya çıkacaktır. Ama bu iddialar bile en azından niyeti bozuk olanların bu kamu idaresiyle, bu kamu otoritesiyle dalga geçmesine, onu ciddiye almamasına, o otoriteyi yok saymasına vesile olacak bir itibar sorunu değil midir Allah aşkına? Şimdi bu bileşenlerden oluşan bir devlet bu ülkede asayişi sağlayacak. Bir adım daha ilerleyelim. Üniformalı kamu çalışanları. İddia odur ki poliste de bu tür sahtelenmiş evraklarla hizmet gören, görev ifa eden unsurlar vardır. Var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ama bu iddiaların dile gelmiş olması bile tek başına polisin bile otoritesinin sarsılmasına, hatta yok olmasına vesile olmaktadır. Ve en önemlisi liyakat. Hak getire. Peki liyakat yok. Liyakatsiz kanaatlerle bir yerlere gelenlerle ilgili de hile, sahte iddiaları vardır. Alın size kamu otoritesi.
Ve kamu otoritesini her şekliyle hırpalamaya, yok etmeye, yıpratmaya niyetli, kötü niyetli toplum unsurları böylesine bir kamu otoritesini avucunun içine almaz da ne yapar? Makamda bulunmak için evrak sahteleyenin başka başka emellere ulaşmak üzere niyeti bozuk kişiler tarafından etkilenmesi mümkün değil midir? Ve onun sonucu ne olur? Şaibeli yönetsel kararlar. İhalesiz kamu alım düzeni. Bir önceki görev döneminizde sizi defalarca itham ettim. Gık demediniz. Toprak Ürünleri Kurumu cayır cayır keyfi kararlarla kamu adına alım yapmakta. İhale yasası Bakanlar Kurulu kararıyla <clears throat> yok sayılarak. Kardeşim pandemi, pandemi. Rusya-Ukrayna savaşı, Rusya-Ukrayna savaşı. İyi de yani bu eğer hayatın bir gerçeği ise kamu yönetiminde şeffaflığı, hesap verebilirliği öngören yasalar, olağanüstü koşullar yaşanıyor diye üstelik dünyanın herhangi bir yerinde olağanüstü koşullar yaşanıyor diye ortadan kalkar mı Allah aşkına?
Sürenizi beş dakika uzatıyorum Sayın Şahali.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Üstüne üstlük Cumhurbaşkanından başlayarak kamuya en son giren kamu görevlisine kadar herkesin dile gelen iddialar bağlamında şaibeli ve şüpheli hale geldiği bir düzen içerisinde biz bu hükümetin iyi niyetle kamu yararını gözeterek iş yaptığına nasıl ikna olabiliriz ki? Gayrı adil uygulamalar. İşe alırken de, terfi ettirirken de, görev tanımına uygun olmayan görevlerde çalıştırırken de daha az iş yükü olan veya tam tersi daha çok iş yükü olan, görev tanımına uygun olmayan görevlerde de çalıştırırken eğer siz adalet duygusunu hiç hissetmeden hareket ederseniz bu kamu otoritesi kendini otorite gibi kime ve nasıl gösterecek sorarım. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, güzel yurt kan ağlıyor şu anda. Mandora dalında kalmayacak diyorlar. Doğrudur, kalmayacak. Çünkü sizin yeteneksizliğiniz, sizin umursuzluğunuz, sizin basiretsizliğiniz, basiretsizliğiniz nedeniyle tüm meyve ağaçların altına dökülmektedir. Dalında kalmayacağı hakikattır. Ama siz sınırlı imkanlarınızla narinciyenin hasatında bile Ulusal Birlik Partililere öncelik tanıyacak cüreti gösteriyorsunuz. Geçtiğimiz hafta sonu bölgedeydik.
Bölgenin örneğin Ulusal Birlik Partili milletvekillerinin bahçeleri nasıl bir tesadüfse ilk hasat edilen bahçelerdi. Ve her nasıl tesadüfse ilk müracaat ettiğini zanneden, listenin en başında yer aldığını düşünerek bu sorundan kendimi birazcık olsun kurtaracağım hesabı yapan kişiler hala hasat beklentisi içerisinde. Yurttaş kendi ifade etti. Şimdi böylesine çarpık bir yapının bu ülkede asayiş sorununu çözme ihtimali yoktur Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Ülkede fakirlik hüküm sürerken, ekonomik bakımdan tüm kesimler her gün biraz daha dibe giderken alabildiğine hoyrat bir biçimde hükümet makamlarındakilerinin gezip tozmaları, Erhan Bey'in örneğin adını bile duymadığımız bir yurt dışı dernek tarafından en başarılı bakan olarak tayin edilebilmiş olması bizim aklımızda dalga geçmektir. Ama aynı zamanda sizin bu topluma sırtınızı döneli çok olduğu anlamına da gelmektedir. Böyle bir saltanat düzeni olamaz. Dolayısıyla söylenmesi gereken son şey kalmıştır artık. Ya silkinip kendinize geleceksiniz, sizden başlayarak bu ülkede kamu düzeninden sorumlu her makam, polis de. Polisle ilgili ortaya atılan iddialar toplum huzurunun kendiliğinden bozulmasına vesiledir. Dolayısıyla Polis Genel Müdürlüğü kendi içindeki olumsuzlukları ortaya çıkarmaktan başlayarak bu ülkede siyasetin de itibarını, devletin de itibarını, kurumların da itibarını ortadan kaldıracak her türlü unsurla mücadele etmekle yükümlüdür. Nokta. Daha başka yapacak bir şey yoktur. Ve Ürün Bey konuşmasında ifade etti. Cevap vereceğinizi taahhüt ettiğiniz için ben de altını çizerek soruyorum. Ülkede böylesine derin asayiş sorunları yaşanırken, insanlar her gün kendini biraz daha güvensiz hissederken bu ülkede yayınlanmamak kaydıyla aldığınız Bakanlar Kurulu kararlarında kaç kişiye ne maksatla tabanca ruhsatı verdiniz? Bu son derece önemli bir konudur. Bir kere kimde tabanca olduğunun bilinmemesine neden ihtiyaç duyarsınız? Neden Bakanlar Kurulu kararlarının, bu, bu konuda alınmış Bakanlar Kurulu kararlarının yayınlanmadığını hiç yazılı soru sorup da cevap bekleme falan değil. Şimdi çıkacaksınız ve buradan cevap vereceksiniz. Çünkü gelmeyecek onlara yazılı, yazılı kanıt bırakmamak üzere hareket eden bir kabine var karşımızda. Dolayısıyla buradan cevap veriniz. Kime hangi gerekçeyle tabanca izni verirsiniz? Siz konuşmadığınız sürece kamuoyunda çok marjinal, spekülatif bilgiler kamusallaşmaktadır. Halka mal olmaktadır.
Kriminal olaylarla doğrudan irtibatlı kişilerin sizin verdiğiniz kararlarla silahlandığına ilişkin endişeler var. Bu konuda değil konuşmamak, aşırı derecede vokal olmanız lazım. Konuşmanız lazım. Ve kamu düzenini sağlamada birinci adımın kamu otoritesinin yeniden tesis edilmesi olduğunu bilmeniz lazım. Ama günün sonunda hep söylenir, temiz eller operasyonu. Kirli ellerden temiz düzen çıkmaz arkadaşlar. Dolayısıyla temizsek, temizlenmek istiyorsak önce temiz olduğumuza dair bizi ikna edeceksiniz. Bizim bu konuda az önce saydığım son derece büyük şüphelerimiz vardır. Dolayısıyla eğer sizi üzüyorsak, şu an konuştuklarımızda sizi rencide ediyorsak, bunun gereği buradan çıkıp da bize karşılık gelecek. Hatta sizin zamanınızda şöyle olduydu tarzı cevaplar değildir. Söylediklerimizin aksini ispatlamaktan geçer. Bunun aksini ispatladığınız gün bizimle ilgili ortaya atacağınız en marjinal iddiadan bile çok daha büyük bir siyasi kazanım elde edersiniz. Toplumsal kazanım da onun bonusu olur. Çünkü bu ülkenin bir an önce toparlanması gerekmektedir. Her türlü soru işareti günün sonunda toplumun temellerine konmuş çok büyük bir dinamittir. Ve fazlasıyla da geç kalınmıştır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.